Merhabalar, hoş geldiniz. Güzel gönlünüzce olsun her şey diye diliyorum. Çok teşekkür ediyorum benimle birlikte olduğunuz için, yanımda olduğunuz için ve beni tercih ettiğiniz için ayrıca çok teşekkürler ediyorum. Evet, kum falımızın enerjisiyle bakıyor olacağız. Tarot okumasını da yanı sıra yapacağız. Evet. Bu süreçte sizi neler bekliyor? Enerjiniz nasıl gelişecek? Yaşantınızdaki olaylar nasıl aksedecek? Sizi bekleyen bu olaylara karşın yaşadıklarınız ve hayatınızdaki gelişmelerin seyrine dilerseniz birlikte beraber bakalım. Evet, çok uzaktan geldiğinizi hissedeceğiniz ya da çok uzun zamandır beklediğiniz bir haberin gelişmesiyle biraz zihninizde canlanan eski hatıra olabilir, duygusal bazı gelişmeler olabilir. Hani böyle çok kendinizi hazır hissettiğiniz bir an gibi olmayacak, sürpriz bir anda ani haberler, ani gelişmeler, duygusal anlamda kendinizce verdiğiniz kararları, hazırlıkları, planları yapmaya hazırlanacaksınız diyebilirim. İçinizde uygun olduğunuz, kendinizi görüp kenara çekildiğiniz bir anda özellikle daha önce umursamadığınız fakat aklınıza takılan bir konuya dönüşecek, bir sohbet edeceğiniz arkadaşla beraber içinizi açarken, dökerken fark edeceğiniz bir konu olacak. Bakın, farkındalığınız değişecek diyorum çünkü o farkındalık değişmesiyle adeta gözünüzdeki perdeler açılacak, gerçekleri göreceksiniz. Evet, biraz böyle soğuk su etkisi gibi olabilir. Hani bu gerçekleri görme konusunda o kadar kendinizi iyi hissetmiyor olabilirsiniz. O kadar çok gerek var mıydı bunların yaşanmasına diye düşündüğünüz bir konuda bir takım anlaşmazlıkları dile getirilecek ve sonrasında diyecek ki yani seninle benim yolum aslında çok farklıymış. Yani ya başka dünyaların insanıyız ya anlaşamıyoruz ya iletişimde olamıyoruz. Buna benzer bazı sözlerle duygularınızı alt üst edebilir. Kesinlikle pes etmeyi göze alamayacağınız bir konuda bir anda vazgeçeceksiniz. Fakat arkası çok büyük bir değişime, sizin de hayallerinizin ötesinde bir takım güzelliklere yol açacak diyebilirim.
Böyle küçük bir ev, yani bir yandan ya da orada küçük hissediyorsunuz. İşte daha genişlemek, daha rahatlamak istediğiniz bir konu var. Evet, bu rahatlığınızı bozan bazı insanlar da var ve kendinizi uzak, dışta, farklı, olması gereken yerde değil gibi hissediyorsunuz. Belirli bir süre sonrasında bu hissettiklerinizin çok da sizi şaşırtmadığını görebilir ve hatta diyebilirsiniz ki uzun zamandır ne çok çabaladım, ne çok olsun diye uğraştım ama olan bitenin içerisinde hem kendimce gördüklerimle hem zihnimdekilerle artık bir karar veriyorum ve ben bu oyunu artık bozuyorum diyeceksiniz. Birinin böyle oyunlarını, kaprislerini ya da size yaptığı baskıları fark ettirip bir yerden birinin böyle ayağı kayacak ama sizin vesilenizle olacak diyebilirim. Ha, pişman olacak mısınız? Bir nebze de olsun ama sonrası çok göz aydınlığı. Bakın tam size kapıları açıyorlar. Tam siz böyle gitmek ve hayatınızı düzenlemek üzereyken bir anda hayatınızla ilgili o konular bir anda tam tersine dönüşüyor ve umduğunuzdan daha farklı bir şekilde hayatınızdaki hikayelerinize, durumlarınıza ya da paylaşımlarınıza çok da dikkat eden birileri var. Oradan sanki bir çıkarımlar söz konusu olabilir. Lütfen bu aralar kendinizle ilgili, özelinizle ilgili konularda biraz ketum olun diyebilirim. Bir şeyi kullanacaklar. Yani bu örneğin işinizi kaybetmek istemiyorsanız işinizin içindeki bir konu ya da bir ilişkinizle ilgili arada sorun var, diğer kişilerine fırsat vermek gibi bir şey. Böyle ağız ağza verilmiş sizinle ilgili yapılan konuşmalar var ama sizin de ağız ağza verip birileriyle ilgili yaptığınız konuşmalar var. Bu konuşmaların neticesi belirli bir zaman sonrasında azıcık da olsa canınızı sıksa da aslında sizin ondan sonrasında şans tamamen yani olması gereken sürecin içerisinde şans sizden yana olacak ve sonrasında o olumsuzluklar, o şanssızlıklar bir daha hayatınızda olmayacak. Böyle bir yere doğru ellerinizi açıp bir şey istemişsiniz. Yani hiç yapmadığınız ya da hiç istemediğiniz ya da hiç yapmam dediğiniz bir şey ama bunun arkasında kendinizi, hoşgörünüzü, olumsuzlukları, kendi taban tabana kaldığınız bazı konuları ise öyle çok hani ikna edebilecek durumlar belki olmayabilir ama şöyle söyleyeyim. Oradaki ikna olunmayan konunun arkasında Böyle içinde tuttuğu kin olabilir, kıskançlık olabilir. Sizi bilerek zor durumda bırakmak istiyor olabilir. Bir takım böyle parasal konularınızla ilgili o sıkışmanızı keyifle izleyen bir düşman var. Lütfen onu dikkat edin, fark edin ya da fark edip biliyorsanız bununla ilgili bazı Esma-ül Hüsna'larda yapmanızı öneririm. Ama özellikle bu kişinin enerjisi için hadi nasıl bir korunma enerjimiz olsun. Güzel bir olumlama, sabah akşam en azından 3'er ya da 7 kez aynı sözü tekrarlayacağız. Geçmişten gelen tüm olumsuz kalıplarımı sevgiye dönüştürmeye niyet ediyorum ve kendimi sevgiyle yeniliyorum. Demek ki siz yenilendikçe, sizdeki güzellikler arttıkça bu güzellikler hayatınıza mükemmel derecede yansımaya başlayacak. İkinci olumlamanız da ne olarak geldi? İlişkimin sevgiyle şifalanmasına niyet ediyorum. İlişkim ilahi koruma altında. Ben ve sevdiğim güvendeyiz, yuvamız güvende. Demek ki bunları yaptıkça kendinize daha böyle bir güven, kendinize daha bir içtenlik, daha bir rahatlık gelecek. Ve siz bunları söylerken karşınıza çıkan olaylar ya da konular her neyse birer birer bunlar artık sizin olumsuz alanınızdan çıkacak ve yavaş yavaş geçmişteki o sorun olarak gördüğünüz, mücadele verip vermeme arasında kararsız kaldığınız bazı konularda bunları arka plana atmayı da başarıyor olacaksınız. Bununla birlikte hemen şuradan da bir olumlama kartı da hemen elime ilk gelenlerden Esma-ül Hüsna'da alalım. İnancınız gereği destekliyorsa bu parasal alan ve kariyerle ilgili gelişmelerinizde özellikle yaşadığınız zorlukların ve sorunların arkasından gelebilmeniz için Ya Gafur, Ya Gafur, Ya Gafur şeklinde sayısız en azından 100 üzerine çıkalım ve 1000 frekansına, 1000 sayısına ulaşmaya çalışalım. Ya Latif, Ya Latif, Ya Gani. Oh ne güzel, tam da böyle bereket enerji esmaları geldi. Korkma diyor, seni yaratan Gafur Rahim'dir. Senin onun lütuflarına ya da lütfedeceği gelişmelere zamanın yaklaştı. Ya Gani hazinesi bolluk, bereket, şans ve mutluluk için açılacak. Sadece kilit var, senin önüne görünmeyen bir kilit konulmuş. Senin önüne görünmeyen duvarlar örülmüş. Senin üzerine belki de göremediğin belki de ağlar örülmüş olabilir. Bunların hepsi açılıp senin rahatlık alanına gelmeni de sağlayacak.
Yani tamam sorunsuz diye düşünmüyorsunuz. Sorun olduğunu düşündüğünüz ama sorunlarınıza rağmen sizin de ona çok değer verdiğiniz, çok öncelik tuttuğunuz ama bir türlü değerinizi anlamayan, bilmeyen biriyle böyle bir yani doluyor koysanız olmuyor, boşa koysanız dolmuyor diyen hesabı yapıyorsunuz, ediyorsunuz ama böyle hiçbir şeyin anlamı artık değeri kalmamış durumda hissediyorsunuz. Ve bu sizi belirli zamanlar içerisinde hani oldu bitti ben hayatımda tamam hep böyleydim diyorsunuz ama bu olduğunuzdan daha farklı olmak için sizden beklenilen bir gelişme ve siz giderek kendinizi üzmeye, içinize kapatmaya, fedakarlık edeceğim diye asla değerlerinizi, duygularınızı görememeye başlamışsınız. Ve bu kişi o kadar huyunuzu öğrenmiş ki size hangi incelmiş noktanızdan kıracak, hangi zaafınızı kullanacağını da inanılmaz iyi biliyor. Bu yüzden bu insanın sizdeki oluşturduğu kaygı, stres, korku, güvensizlik, hatta sıkıntı hali var. Ve bu sıkıntının içinde bu kişiyle kalp kalbe olmak isteseniz de ya da her seferinde affedip bir şekilde dönüşmeye çalışsanız da, onunla bir form, hacim kazanmaya çalışsanız da maalesef ki bunun arka planında çok kötü bir entrika, çok kötü bir oyun var. Fark edin, gözünüzü açın ama önünüze bakarken hani öyle kolay değil, ben şunu şunu denedim ama olmuyor diyorsunuz ama bir şey var ki olacak çok enteresan bir şekilde. Şu anda bile hissediyorum şu avuçlarımdaki kızarma buradaki bu enerjinin bir aktifleşmesidir. Bu biyoenerji kendi kendine aktifleştiğinde burada kişinin o ruhsal dünyasını sizi üzenlerin, size kapıyı yüzünüze kapatanların, sizi hayatınızı dar eden, zindan edenlerin de çok yakında bazı sorunlarının karşınıza gelmesi, duymanız an meselesi ama hani affettiğiniz zaman sizin de bir kabahatiniz varmış. O yüzden onunla ilgili bir takım böyle bir sorunlar karşınıza da çıkacak. Pes etmeyin lütfen. Çünkü çok büyük bir kazanç ya da çok büyük bir farklı bir süreç içine de gireceksiniz. Aynı anda iki kişinin desteğini alacaksınız. Sanki o destekler sizi böyle kat be kat büyütecek. Yani böyle efsaneleşeceksiniz, devleşeceksiniz adeta. O kaygı yaratan bir konudan da çok kısa süre içerisinde kurtulacaksınız demiştik. Bu güzelliklerin arasında özellikle evliler içinse Şimdi evlilerin hayatını dönüştürdüğü, birlikte karı koca bir plan yapıp ileriye götürmek isteyip bir konuda özellikle aile büyüklerinden birinin desteğini alarak çok önemli bir konum elde edeceklerini görüyorum. Diğer taraftan ikinci mesele olarak burada bir çocukla ilgili bir konu var, bir mesele var. Ortada onlar konuşulup onlarla ilgili bir düzen kurulmak ve uyulmak zorunda kalacak. Elinizden aniden hızlı giden bazı paralar sizi bu aralar karı koca biraz ilişkinizi iniş çıkışlı yapsa da arka planda dış seslere kulak vermek zorunda olduğunuz, ilişkinizi biraz zedeleyen birileri var. Onun için de özel bakımlardan destek alabilirsiniz benden. Özellikle evliliği boşanma aşaması gibi belirsizliklerde gidip bir gönlünüz var ama diğer taraftan da zihninizin karışık olduğu bir durum var. Hangisi benim için hayırlı derken diğer taraf böyle bir kendini çekip geri çekilmeler, bazı duygusal geçişler içindesiniz. Bu durumla ilgili de bir tane sizin elinize verilecek bir kağıt mı desem, belge mi desem, böyle bir şey gösterilecek. Yani denilecek ki sen şunu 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 yaparsan eğer senin şunlar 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 karşına gelir ya da sen böyle bir karar alırsan bak senin elinde şunlar kalmaz, gel en iyisi biz bunu anlaşarak şöyle yapalım dediğiniz bir durum var. O ortama getireceksiniz. Bakın özellikle platonik seven bir duygudaysanız, karşılık göremediğinizi düşünüyorsanız bu kişinin yolu size çıkacak. Öyle ya da böyle bir kadersel değişime, bir dönüşme sürecine gideceksiniz. Dördüncü çizgiyi attığımda ise burada kalbi boşalanlar için özellikle bu 3 ay içerisinde çok enteresan ilişkiler içerisine gireceksiniz. Zihniniz karışacak, hangisini seçeyim derken de tam böyle zıttınız olan birine çekileceksiniz. İşte orada mucizeler başlayacak. Özellikle geriye dönük bir ilişkiyi bekleyen, onu dinleyenler içinse bu geçmişle ilgili bu aralar bazı iletişimler, gelişmeler, kıpırdanmalar zihninizi karıştırabilir. İçinizden doğru mu yapıyorum, gitmeli miyim, adım atmalı mıyım ya da karşılıklı diyelim adım olacaksa da devam ettirmeli miyim, yok yine eskisi gibi mi olacak kaygısıyla düşünmek yerine çok cesaretli ikinizden birinizden büyük bir hamle gelecek. Birinizin hayatı çok büyük bir değişimle diğer kişinin hayatını etkileyecek. Özellikle işsiz olanların parasal alanı ile ilgili ya da bir kariyer gelişmesi, bir planı olanın bir sanki kendine ait bir iş ortamı, bir alanı yaratacak. Eğer tam tersi bir kurumsal yerde ise böyle özel bir sektöre geçme gibi bazı değişimler içerisinde gerçekleşirken tamamen yeni işle ilgili bir gelişme beklediğiniz anda eski eşinizi, İşinizi bırakmak yerine var olan işinizi biraz tutmak bir süre, çünkü burada küçük bir entrikayı fark edeceksiniz. Sonrasında çözümlemesini yaptıktan sonrasında bir yükseliş gelecek. Küçük oyunlara kanmamak için gelin arka planda bunlar neymiş sizin için detaylandırayım isterseniz. zeynep198100@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Bunun haricinde başvurulardan gelmeyen haberler, konuşmalar, bir türlü gelişmelerin olmaması. Bakın elinizden sadece o değil, aşkla ilgili de bir denge problemi ya da hane içindeki de bir gerginlik durumu söz konusu. Tüm bunlar sizin üzerinize geliyor gibi hissetseniz de şöyle değil, 1,5 ay ya da 1,5 yılın içerisinde hani o koşullardan ziyade, sizin kendi fikirlerinizden ziyade hiç ummadığınız anda birinin size yapacağı destekle bu işin üstesinden gelecek, bu sorununuza çözüm üreteceksiniz. Bir şeyiniz olsun istiyorsunuz, cesaret edemiyorsunuz, vazgeçiyorsunuz, geri çekiliyorsunuz istemsizce. Tam böyle adım attım, şunu yapacağım derken bir karamsarlık içerisindesiniz. Bunda sizin cesaretinizin kırık olmasının nedeni geçmişte benzer yaşadığınız bir konu olabilir mi? Böyle sanki içiniz daralıyor, kimseye anlatamıyorsunuz, İçinizde böyle bir sır gibi, sizi rahatsız eden bir konu gibi ama öyle çok hani açığa kavuşmuş olmasa da bir takım şanssızlıkları, inançsızlıkları getirmiş olsa da aslında akla zarar. Bakın o şans tekrardan size gelecek. Bir iş anlaşması teklifi, bir mahkeme, bir yasal süreç, bir uzlaşı, bir anlaşma, bir davet, bir barışma teklif ediyor, bir düzeliş arkasından söz konusu olacak. Bir hayali tam gerçekleştirememiş gibi olsanız da özellikle geçtiğimiz yıl kaçırdığınız bir fırsatsa o da size hızlı bir şekilde gelecek. Hayatınızın zaten değişim noktası da işte o anda başlayacak. Aslında bu kartların olması gereken düzen diyor ki sen çok üzüldün ve yıprandın ve belirsizlikler seni yordu. Kafanı çevir bak, senin etrafında senin hayatını değiştirmek isteyen mükemmel insanlar olacak. Aa, çok güzel. Yeni bir ev olabilir, eşya olabilir, iş olabilir, eş olabilir. Yani hepsi hayatınızı şu anda mükemmel seviyede değiştirmeye hazır olacak. Ama şunu da söyleyebilirim ki ailenizden birinin böyle bir kaybı, bir miras durumu ya da bir parasal alanla ilgili sizin elinize gelmemiş bir hak varsa onlar da yakında gelecek. Bakın bir dileğiniz, bir muradınız çok hızlı bir şekilde gerçek olurken varsa adaklarınız, söz verip de yapamadıklarınız lütfen bir yerine getirin. Ama bahsettiğim gibi Zorlu bir başlangıç da var bir konuda. Bir şeyde gerçeği göreceksiniz. Zorlu da bir başlangıç yolu gözüküyor. O yüzden onunla ilgili de gelin sizin özel bakımınızı yaparak bunların ne olduğunu birlikte beraber görelim istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki yollarımız kesişti. İyi ki buradasınız. Varlığınıza binlerce kere şükranlar olsun. Hepinizi çok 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 seviyorum. En güzele emanet ederken kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Yorumlarda hepinize kalbimi bırakıyorum. Özellikle de size ait özel bir bakımda blokajınız varsa nasıl kurtulacağımız, hangi düşmanlıklar ya da sorunlar ya da sıkıntılar varsa bunları görebildiğimiz detaylı yorumlarımız var. Gmail'den bana ulaştığınızda, mailiniz bana geldiğinde hemen arkasında size bunlarla ilgili açıklamalı bir yazı geliyor. Arkasında yorumunuzu bu şekilde sesli olabilir ya da canlı baktırmak isteyebilirsiniz. Hepsi orada detaylı olarak yazılmakta. Çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz nokta atışı yorumlarla sizlerle olmaya devam ediyorum. Beğeni kazanan tüm yorumlarımla ilgili de benimle görüştüğünüz an itibariyle hayatınızın değişeceğini, çok büyük bir farkındalık olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Bilmeyenler de varsa onlarla da bu güzelliği, bu birliktelik enerjisini aynı şekilde rezone olarak hayatınızı dönüştürücü ve hayatınızdaki yepyeni bakış açısını kazanacağınız bu derinlemesine analizlerle yapıldı. Güzel bir tespitle, analizle nokta atışı bir yorumdu. Kolektife armağandı. Size özel bakımda çok daha derinlemesine, hayatınızın çok daha büyük detaylarını, engel ya da aşılabilecek koşulları, dönüşleri, gelişleri, bitişleri, yenilikleri, altında yatan nedenler gibi neyi merak ediyorsanız öğrenmek istediğiniz şekilde hepsini ve daha fazlasını yorumlarımda bulabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.